Arkadaşlar merhabalar. Eylül ayındayız. Sınava tam olarak dokuz ay kaldı. Önümüzdeki zamanı en iyi şekilde nasıl değerlendirebiliriz? Senaryo senaryo farklı durumdaki öğrenciler için konuşacağız. Detaylı bir şekilde planlayacağız. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar seviye seviye bahsedeceğim ama bunun öncesinde hepimiz için aslında geçerli olan bazı önemli durumlar var. Öncelikle bunlardan bahsedeceğim. Bu tavsiyelerden bahsedeceğim ki herkesi ilgilendiren kısımları şimdi anlatalım. Sonraki süreçte de seviye seviye aslında kendi durumunuz özelinde, seviyeniz üzerinde neler yapabilirsiniz, sonrasında da onları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle öğrenci profillerine baktığımızda çoğu öğrencide gördüğümüz bir durum var. Şimdi okullar açılıyor, işte dershanelerde bir yoğunluk var ya da herhangi bir kuruma gidiyorsanız bir yoğunluk var ve çoğu öğrenci için de sağlam bir çalışma süresi olarak düşündüğümüzde Eylül ayı çoğu öğrencide ön plana çıkıyor ve Eylül ayında bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorlar. Tabii yazın çalışanlar var, gerçekten önemli mesafe kat edenler var ki bizim de yazın T Y T'ye başlayan öğrencilerimizde önemli mesafeler kat ettik. Birçoğuyla zaten T Y T'yi bitirdik. A Y T'de ilerlemeye başladık. Gerçekten güzel sonuçlar da aldığımızı söyleyebilirim. Ama siz madem bu videoyu izliyorsunuz, Eylül ayındayız ve Eylül ayında neler yapmalıyız ve nasıl bir durumda olmalıyız, bunun özelinde konuşacağız tabii ki. Şimdi çoğu öğrencide arkadaşlar bir gaza gelme ya da atıyorum bir hani tekrardan bir şeyleri değiştirme noktasında Eylül ayı kilit bir nokta diyebiliriz. Yani gerçekten hani kilit taşı diyebileceğimiz aylardan birisi. Mesela bu ilerleyen aylarda mesela aynı şekilde Ocak'ta olabilir ya da Nisan Mayıs'ta da gerçekten yoğun bir şekilde böyle dönüm noktası diyebileceğimiz bir nokta olduğunu söyleyebiliriz. Eylül ayı geldi. Şimdi tempo çoğu kişi için başlıyor. Bir yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Ben şu hatayı o kadar çok sık görüyorum ki arkadaşlar, size çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. İlk tavsiyem süreklilik ve istikrar arkadaşlar. Çoğu öğrencide gördüğüm problemlerden birisi belli bir zaman aralığında çok yoğun bir şekilde çalışmaya uğraşıp ve bunu sürdürememeleri. Yani ya da sürdürülebilir bir şekilde çalışmak yerine belli bir zamanda çok yoğun çalışıp bunu uzun vadede işte son yüz gün şu kadar çalışırsam, günde on saat çalışırsam, on iki saat çalışırsam derece yapabilir miyim gibi zaten defalarca kez sorular geliyor ama bunun üzerinde belli bir zamanda çok yoğun çalışıp sonrasında bunu sürdüremeyen öğrencileri defalarca kez görüyoruz. Ya çoğu başarısız öğrencinin de aslında önemli sebeplerinden birisi bu. Ben de ilk zamanlarımda benim de yaptığım hatalardan birisi buydu. Gerçekten bu istikrar sorunu arkadaşlar birçok öğrencinin problemi. Yani siz bir gazla başlıyorsunuz Eylül ayında. İşte arkadaşlarınız da başlıyor. Çoğu öğrenci işte dershanede dersler yoğun, işte gerçekten her şey güzel geliyor. İşte çalışıyoruz, ediyoruz. Günde işte beş, altı, yedi, sekiz, dokuz saatlere çıktığımız oluyor bazen. Ama bir bakıyoruz Eylül ayının sonlarında, Ekim ayının başlarında çoğu öğrenci çoktan dağıtmış. Yani zaten elenen öğrencilerin çok büyük bir kısmı arkadaşlar burada zaten elenecek. Onu ben başta söyleyebilirim yani gerçekten. Çünkü sizin önünüzde muhtemel çok önemli dönüm noktaları var. Bahsettiğim gibi işte Eylül ayı, belki Ocak ayı, Nisan, Mayıs ayları ve benzeri. Hani bunlar gerçekten her biri böyle önünüzde çok önemli dönüm noktaları var. Hatta sizin size özel olarak düşünecek olursak da belki bu videoyu izlemek bile sizin için önemli bir dönüm noktası. Bunları düşündüğümüz zaman önünüzde beş basamaklı, beş tane basamak düşünelim, beş tane önemli dönüm noktası düşünelim. Siz bunların belli zamanlarını kötü geçirirseniz, diyelim ki normalde potansiyelinizin zirvesinde, diyelim ki hani sayısal bir öğrenci için iyi bir başarı diyebileceğimiz derece, hani sayılır mı sayılmaz mı hani siz karar verin ama iyi bir sıralama diyebileceğimiz Tıp, tıpa yerleşebileceğiniz on bin gibi bir sıralama belirleyelim. Hani bir öğrencinin maksimum yapabileceği iyi bir şekilde hani sınav yılını geçirdiğinde bundan sonraki çalışmalarında on bin yapacak diyelim. Bu basamaklardan birini kötü geçirirse bu sıralama mesela yirmi bine atar. Birini kötü geçirirse kırk bin elli bine atar. Birini kötü geçirirse yüz bine yüz on bine atar. İşte biraz daha kötü geçirdi iki yüz elli bine kadar gidebilir. Gerçekten hani her bir basamak o kadar önemli ki arkadaşlar. Siz bunların her birini güzel bir şekilde geçirip sondaki basamağı iyi bir şekilde, sağlam bir şekilde önceki aldığınız verimin üzerine inşa ederek geçtiğiniz zaman gerçekten arkadaşlar işin sonunda komple iyi bir başarı elde edebiliyorsunuz. Nedir işte T Y T'de güzel bir netiniz oluyor, A Y T'ye başlıyorsunuz, A Y T'ye çalışabilecek yeterli vaktiniz oluyor. Sonrasında A Y T'yi de bitiriyorsunuz ve ikisi için de deneme çözebilecek ve eksik konu çalışması yapabilecek bir zaman aralığınız oluyor. Mesela konuları erken bitirirseniz, ki bu da en önemli şeylerden birisi de. O yüzden size diyorum ki şu an gerçekten bir şeyleri değiştirmenin o dönüm noktasının yani tam olduğu zaman diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ikinci bir önemli husus da arkadaşlar farkındalık. Yani çoğu öğrenci yani gidiyor bakıyorum mesela çok zor programlar yapmaya çalışanlar var. Hani daha dört saat çalışmayı beceremeyip sekiz on saatlik programlar yapmaya çalışanlar mı dersiniz? Daha kendi seviyesini bilmeden çok zor kaynaklar alıp onları çözmeye çalışanlar mı dersiniz? Ya da tam tersi mesela kendi seviyesini bilmeyip iyi olduğu konuyu zaten başarılı olduğu noktada gidip tekrar tekrar test çözenler mi dersiniz? Gerçekten o kadar fazla kendini bilmeyen öğrenci var ki burada arkadaşlar size vereceğim en önemli tavsiyelerden birisi, sonrasında dersiniz bu sözü Sercan abiden <laughs> duymuştum dersiniz. En büyük bilgelik arkadaşlar farkındalıktır. Yani siz nerede olduğunuzu bilirseniz, nerede olduğunuzu gerçekten bilirseniz ve buna göre bir plan program yaparsanız başarılı olma ihtimaliniz çok daha yüksek. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. En büyük bilgelik farkındalıktır. İyi de olsanız, kötü de olsanız, kötü olmanız sıkıntı değil. Sıfırdan başlamanız problem değil arkadaşlar. Asıl sıkıntı sıfırdan başladığınızı bilmiyor olmanız. Gidip de saçma sapan kaynaklar alıp saçma sapan seviyenize uygun olmayan şeylerle çalışıp geldiğiniz noktada durumunuzu bilmediğiniz için yanlış çalışma kararları aldığınızda muhtemelen başarısız olabilirsiniz. İşte burada arkadaşlar, burada aslında bu videoda da anlatmak istediğim, çoğu öğrencinin de aslında benden istediği seviye seviye neler yapabiliriz bunları anlatacağım şimdi. Birincisi, sıfırdan başlıyorum. Hocam hiçbir temelim yok. Liseyi de iyi ya da kötü işte geçirdim. E, belli bir şekilde geçti. Sıfırdan başlayacağım. T Y T'den başlayacağım. Nasıl ilerleyebilirim diyen öğrenciden ufaktan başlayalım arkadaşlar. Öncelikle sıfırdan başlayan bir öğrenci için en önemli şeylerden birisi arkadaşlar, hani genel işlem kapasitesini, yani aslında nedir? İşte okuduğunu anlama olabilir Türkçe'de ya da atıyorum matematikte işte problem çözmek gibi konular olabilir. Bunlarda ne durumdasınız? Ufaktan bir bakarsınız mesela. Hani ne durumdasınız bunu görmek, hani elbette diyoruz burada hani sıfırdan başlayacak öğrencilere ben anlatım yapıyorum şu an ama hani o, o da kendi içinde ne durumda olduğunu görmesi iyi olabilir. Yani şöyle düşünün, tamam sıfırdan başlayacak, hiç mesela çalışmamış, yazın da çalışmamış, on biri hani iyi kötü götürmüş falan filan. Burada şey de olabilir, yani ortalama bir fen lisesi öğrencisi de olabilir mesela. dokuz onu belki iyi geçirmiştir. O adam mesela direkt mesela konu anlatımları çok hızlı bitirebilir. Birer tane soru bankası bitirir mesela her dersten, T Y T matematikten, işte geometriden, e, Türkçeden, Sadece dil bilgisinden, işte fizik, kimya, biyolojiden biraz da sosyal çalışsa mesela hemen T Y T'yi bitirebilir. Ama gerçekten sıfırdan başlayan, hani toplama çıkarma işlemini bile belki tekrar etmek zorunda kalan sıfırdan başlayan öğrenci de var. Hani burada da kendi içinde bir analiz yapmak bence çok önemli olacaktır. Buna göre bir ilerleme planlarsanız çok daha başarılı olacağınızı, hani planlarınızın daha doğru gideceğini, gelişme kat etmeniz için bunun çok önemli olduğunu söylemem gerekiyor. Bunun dışında diğer bir nokta arkadaşlar, sıfırdan başlayan öğrencilerde dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan birisi, tekrardan başladığınızda iyi bir planınız olması gerçekten çok önemli. Gideceğiniz oynatma listesini alın, soru bankanızı belirleyin, nasıl gideceğinizle alakalı planlar yapın. Bunları elbette yapamıyorsanız tabii koçluk da alabilirsiniz. Bunlar da alternatif ya da hazır programlar satın alabilirsiniz. Bunlar da alternatif. Tabii ki bu, bizim de burada hani ürünlerimiz, belli bir çözümlerimiz var mesela. Hani ihtiyacınız olduğu sürece hani yapamıyorsanız eğer buradan da hazır bir şekilde, hani başarısı kanıtlanmış bir şekilde bunları da temin edip daha hızlı problemi çözebilirsiniz. Ama burada önemli olan nokta arkadaşlar, gerçekten hani iyi bir plana sahip olmak, programa sahip olmak, yazılı çizili bir şekilde, çeteleli bir şekilde ilerleyebileceğiniz bir şeyin olması size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Çünkü masaya oturacağınız zaman ne yapacağınızı bilmemek en büyük düşmanınız. Bu gerçekten çok önemli bir konu arkadaşlar. Masaya oturduğunuzda ne yapacağınızı bilmiyorsanız çok büyük problemler çekebilirsiniz. O yüzden masaya oturduğunuzda ne yapacağınızı mutlaka ama mutlaka önceden planlamaya çalışın. Elbette plan içinde <laughs> masaya oturabilirsiniz ama bir şekilde bir plana sahip olmak gerekiyor. Yani işte ben plansız çalıştım, şunu bunu yaptım diyenler, hani şöyle başarılı oldum, böyle başarılı oldum. Onların da mutlaka arkadaşlar hani kendinden bir planı mutlaka kafasında vardır. Hani ona göre ilerlemişlerdir. Belli bir taktikleri vardır. Hani siz plansız başarı gelir gibi bir şey asla düşünmeyin. Hayattaki her şeyde plan yapmak en önemli şeylerden birisidir. Yani planlı olan bir aptal arkadaşlar plansız bir insanı çok rahat bir şekilde yenebilir. O yüzden bunu sakın unutmayın. Plan sizin için en önemli şeylerden birisi. İyi bir plana ve programa sahip olmanız gerekiyor. E, ikinci senaryo olarak da şunu düşünelim. T Y T'de belli bir noktaya geldik. Hani belli bir ilerleme kat ettik ama e, A Y T'ye henüz başlamadık arkadaşlar. T Y T'den de hocam tam olarak bitirmedim diyorsanız da bu arkadaşlar için de hani şu an Eylül ayında yapılması gereken en önemli şeylerden birisi nerede eksiğimiz olduğu, nerede iyi olduğumuzu tespit etmek T Y T noktasında. Belki arkadaşlar işte Türkçeden mesela otuz neti otuz beş neti görebiliyorsanız hani çok da artık Türkçe ile alakalı bir şey yapmaya gerek yok. Oradan sadece ufak ufak eksik konu çalışmaları yapabilirsiniz. Direkt branş denemesi çözerek devam edebilirsiniz. İşte matematikte mesela eksiğiniz vardır. Hani bunu varsayım yapıp hani belli öğrencilerde en sık gördüğümüz öğrencilere göre bir varsayım yapıyorum ki daha iyi örneklerle anlatabilmek için yapıyorum arkadaşlar. Hani belki öğrencimizin işte matematiği kötüdür. Tam tersi de olabilir. İşte Türkçesi kötü, matematiği iyi olabilir. Hani burada eksiğiniz olan dersi tespit edip aslında oradan bir soru bankası bitirip ya da yarım bıraktığınız yerden o konuları bitirip bir an önce branş denemesi çözmek ve branş denemelerinin analizlerine göre eksik konu çalışması yapmak sizin için T Y T'de hani şu aşamada yapacağınız en doğru şey olacaktır. Ama bunu da çok fazla uzatmayın arkadaşlar. Çünkü önümüzdeki aylarda A Y T'ye bir an önce başlamanız gerekiyor ki o gerçekten Ocak, Şubat, Mart aylarında komple bütün konuları bitirip o bahsettiğim Haziran'a kadarki süreçte en az üç dört aylık böyle deneme çözeceğiniz bir süreç yaratmak için arkadaşlar. O süreci ne kadar uzatabilirsiniz? Yani Haziran'dan geriye doğru giderek arkadaşlar Deneme çözdüğünüz ve bu denemelerin analizleri üzerinden eksik konu çalışması yaptığınız süreci ne kadar uzatırsanız o kadar başarı için faydalı olacaktır. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu bütün öğrencilerimiz için geçerli. Konuları erken bitirmek çok büyük bir avantaj olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında aynı senaryodan devam edelim arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız için dediğim gibi T Y T'de ders ders, Türkçe'de, matematikte, belki dil bilgisi, geometri ya da atıyorum fizik, kimya, biyoloji, fen kısmında ve sosyal derslerinde de ne durumda olduklarını öğrenip hemen burada belli bir aşama kat edip arkadaşlar konuları bitirip full deneme çözmeye geçmeleri ilk aşama olacaktır. Bu Eylül ayında yapabilecekleri en önemli şeylerden birisi çalışma bu arkadaşlar. Diyelim ki üçüncü bir senaryo olarak da hocam ben T Y T'yi bitirdim, T Y T'yi tamamladım, artık A Y T çalışma zamanım geldi diyorsanız bu senaryodaki arkadaşlar için de önereceğim en önemli şeylerden birisi şu an şöyle bir gidin. Elbette T Y T'yi bitirmiş olabilirsiniz yazın. Bu çok büyük bir avantaj. Bizim öğrencilerimizle de mesela çok büyük bir kısmıyla T Y T'yi bitirdik. Bu öğrencilerimizle yaptığımız en önemli şeylerden birisi arkadaşlar kaç nette olduğumuzu bakmak. Yani siz altmış yetmiş netin üzerinde bir net çıkartabiliyorsanız arkadaşlar haftalık iki tane üç tane rutin, sistemli bir tekrar için, analiz için, yanlış yaptığımız sorulardan öğrenim gerçekleştirmek için artık deneme çözebilecek düzeye gelmişsiniz demektir. Yani minimum altmış yetmiş net arasında bir net yapabiliyorsanız gelişime açıksınızdır T Y T'den. Artık T Y T'den deneme çözerek ve bu denemelerin analizleri üzerinden haftada her dersten birer ikişer tane yaptığınız eksik konu çalışmalarıyla ilerleyebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, diyelim ki matematikte olasılık kısmında eksiğiniz var ya da atıyorum e, Türkçe'de dil bilgisinde herhangi bir konuda mesela işte atıyorum e, yazım kurallarında eksiğiniz var. Bunları tespit edip işte hafta sonu mesela birer, bir buçuk ya da iki saatlik eksik konu çalışmalarıyla bunları da ara ara her haftaya yayarak böyle küçük küçük takviyelerle arkadaşlar hani bizim yamama dediğimiz eksik konu çalışması dediğimiz çalışmaları yaparak da T Y T'de sadece deneme çözerek ve eksik konu çalışması yaparak çok güzel bir şekilde sınava kadarki süreçte arkadaşlar parça parça az az haftada sadece iki tane üç tane deneme çözüyoruz. Burada yanlışlarımızı güzel bir şekilde öğreniyoruz, analiz yapıyoruz. iki tane üç tane de eksik konu çalışması yaparak arkadaşlar sınava kadar o altmış yetmiş neti yüz yüz on netlere çok rahat çıkartabilirsiniz. Çoğu öğrenci için bu da geçerli arkadaşlar. Sadece bunu tuğla tuğla basamak basamak her hafta yapabilirseniz tabii ki bu olur. Ha bir anda dediğim gibi ilk konuya geri geleceğim. Burada istikrar önemli. Süreklilik önemli. Yani siz bir anda müthiş başarılar elde edeceğim, bir anda T Y T netimi yüz nete çıkartacağım diyorsanız altmış netten arkadaşlar pek mümkün değil. O tarz videolarda yapıyorlar biliyorum ama deneyin, hayal kırıklığına uğrarsınız. Hani ben sonucunu şimdiden size söyleyeyim. Hani sizin vakit kaybetmenizi istemiyorum. O yüzden hani bu durumdaysanız hani yavaş yavaş ilmek ilmek net net bir bir ilerlemeniz çok daha iyi olacaktır. Garanti bir sonuç istiyorsanız. Tabii ki hayal satın almak istiyorsanız arkadaşlar onunla alakalı da birçok video çeken insanlar var. Ee, onların videolarını izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir diğer senaryomuza gelelim. O senaryoda T Y T'yi bitirmiş, on birinci sınıfı da iyi götürmüş arkadaşlar için, hani A Y T'de de belli bir ilerleme kat etmiş arkadaşlar için bahsedeceğim. Burada da bahsedeceğim önemli nokta arkadaşlar, on birinci sınıfta eğer iyi bir ilerlemeniz varsa bunun üzerine A Y T'yi inşa etmek sizin için gerçekten çok mantıklı olacaktır ve konuları baştan çalışmaktan ciddi derecede sizi kurtaracaktır arkadaşlar. T Y T'den belli bir ilerleme kat ettiyseniz tıpkı biraz önce anlattığım gibi arkadaşlar, bir önceki seviyedeki arkadaşlar gibi T Y T'den artık birkaç tane deneme çözerek haftada ve bunun üzerinden eksik konu çalışmaları yaparak güzel bir şekilde gayet ilmek ilmek işleyerek, tuğla tuğla inşa ederek başarınızı güzel bir şekilde yüz yüz on netlere doğru Çıkabilirsiniz. Diğer tarafta da A Y T kısmında da burada yapacağınız en önemli çalışmalardan, dikkatli olmanız gereken önemli noktalardan birisi arkadaşlar. Şimdi normalde biz ne yapardık? Mesela T Y T'yi bitiriyorduk. T Y T'deki dersleri bitirmek de kolay. Yani çok da uzun değil aslında. Matematiği bile mesela bir ayda, iki ayda mesela bitirebiliyorsunuz. Türkçeyi daha hızlı, daha kısa sürelerde bitirebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar A Y T'de maalesef böyle bir şey yapma şansımız yok. Bir de siz on birinci sınıfı bitirdiğinizi düşünecek olursak on ikinci sınıf konularına başlayacaksınız. Elbette bir yanda hani bütün dersleri de aynı anda götürüyorsunuz. Büyük ihtimalle okulla ya da dershaneyle, kurumla beraber gidiyorsanız ya da kendiniz çalışıyorsanız burada bir an önce bitirip de tekrar etmek için burada deneme çözme şansınız olmayacağı için arkadaşlar benim size tavsiyem tekrar için haftalık olarak böyle döngüsel bir biçimde normalde hani konuları bitirir biz branş denemesiyle tekrar ederdik ama burada böyle bir şansınız yok. O yüzden burada yapacağınız en önemli şey arkadaşlar haftasal döngüsel olarak böyle arkadaşlar ara ara mesela fizik, bir hafta fizik yapabilirsiniz. Bir hafta kimya olabilir mesela, hani sayısal öğrenciler için örnek veriyorum. Bir hafta matematik için olabilir mesela. Her konudan böyle konunun büyüklüğüne göre küçük konular için bir iki test, büyük konular için üç, dört, beş test gibi arkadaşlar. Her konudan böyle test çözmenizi ben tavsiye ediyorum. Tekrar etmek için arkadaşlar. Ha buradan hani atıyorum çok eksiğiniz vardır. Tekrar etmeniz gereken önemli noktalar varsa konu anlatıma da hafiften böyle bakabilirsiniz. Hani ciddi derecede yanlış yapıyorsanız arkadaşlar. Hatta buradan hani bazı eksikliklerinizi, eksik olduğunuz, çok zorlandığınız konuları tespit edip full komple bir eksik konu çalışması da yapabilirsiniz. Bunlar da yine bu seviyedeki arkadaşlar için çok önemli şeylerden birisi. Bu senaryo için de son kez arkadaşlar toparlıyorum. Özellikle T Y T'den arkadaşlar haftada birkaç tane deneme çözüp eksik konu çalışması yapıyoruz. on birinci sınıf konuları için de arkadaşlar iyi bir tekrar yapıp on ikinci sınıf konularını da A Y T'den kaldığımız yerden güzel bir şekilde götürüyoruz arkadaşlar. Ben mutlaka A Y T için her konudan sağlam birer tane soru bankası çözmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında da arkadaşlar ikinci bir soru bankasında eksik konu çalışması yapmak için kaliteli bir soru bankasını da alabilirsiniz. Tabii ki ama ilkinin durumuna göre arkadaşlar bence ikinciyi alın. Çünkü aynı anda hemen alırsanız belki farklı ya da daha zor, daha sınava yakın seviyede belki bir kaynak alacaksınız arkadaşlar. Öğrenim gerçekleştirmek için ilk soru bankanız belki kolay olabilir ya da atıyorum daha başlangıç düzeyinde olabilir. İkinci seviyedeki soru bankası birazcık daha sınava yakın ya da daha zor, daha kaliteli sorular görebileceğiniz bir soru bankası olabilir. O yüzden hani burada ikinci soru bankasının sonuna almak da daha mantıklı olabilir. Bu şekilde bir ilerleme kaydederse bu senaryodaki arkadaşlarımız da onlar için de çok daha verimli olacağını söyleyebilirim. Gerçekten Eylül ayı önemli bir ay arkadaşlar. Ee, iyi bir dönüm noktası olduğunu tekrardan söyleyebilirim. Ee, bu videoda da arkadaşlar senaryo senaryo, durum durum neler yapabiliriz, nasıl bir değerlendirme yapıp ileriye gidebiliriz, bunları konuşmaya çalıştık, bunları anlatmaya çalıştık. Önümüzdeki aylarda gerçekten çok sağlam içeriklerimiz geliyor. Bunları da takip etmeyi, kanalda zili açmayı unutmayın. Çünkü gerçekten kendinize benzetebileceğiniz, kendiniz gibi olan insanlarla nasıl başarı elde ediyoruz, taktiklerimiz nedir, koçluk öğrencilerimizle nasıl ilerliyoruz, bunları anlatacağımız çok daha samimi, içten videolar yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Bunları görmek için de abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.